Günümüzde jeopolitik anlamda Orta Doğu olarak bilinen bölgede zaman zaman sıcak çatışmaların yaşanmasının nedenleri arasında hangisi gösterilemez? Şimdi arkadaşlar Orta Doğu maalesef sıcak çatışmaların sürekli yaşandığı bir yer. Bu durum üzerinde elbette bu önemli unsurların hani paylaşılamaması söz konusu. Yani örneğin kutsal mekanlar, işte Kudüs. 3 din içinde kutsal olan bu şehirde maalesef çatışmalar hala devam ediyor. Çok sayıda kayıplar yaşanıyor. Önemli petrol rezervleri Orta Doğu ülkeleri, evet petrol bakımından zengin olan ülkeler Irak, İran, sürekli sıcak çatışmaların yaşandığı yerler. Farklı dini ve mezhepsel grupların olması elbette bu da çatışmaların nedeni olacak. Farklı gruplar birbirleriyle çatışacaklar. Ve ticaret yollarının kavşak noktasında olması, yani geçmişte bu çok daha büyük önem arz ediyordu fakat hala önemini koruyor. İşte örneğin Mısır'daki Süveyş kanalı, bu kanalın güvenliği ile işte gündemde olan Yemen'deki çatışmalar var. Buradan geçen gemilere Somalili ya da Yemenli korsanların saldırıda bulunduğu, gemileri gasp ettiği söyleniyor. Bu çatışmaların neden olarak bu gösteriliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, buranın zengin bir ekosisteme sahip olduğunu zaten söyleyemeyiz. Yani Orta Doğu genelde çöllerle kaplı. Yani zengin bir ekosistem denildiğinde örneğin yağmur ormanları kastedilir ya da ılıman iklimler kastedilir ki bu ekosistemin, yani bu doğal bir unsur, bunun işte çatışmaya neden olması mümkün değildir. Yani bunun paylaşılamaması gibi bir durum söz konusu değildir. Yani bir ülkeye ait olan bir durum değildir. Ekosistemden zaten kastedilen işte canlı ve cansız unsurlar arasındaki ilişkiler bütünüdür. Yani bu bir çatışma nedeni olamaz. Doğru yanıt A seçeneğidir.